I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Efeler Klanı'nda 4. lig günündeyiz. Belediye hesabındayım yine. En alttan başlayacağım, en üste doğru gideceğim. Bu mu abi en güçlüsü, bakayım bir. Ya bunda kartal varmış, hiç bakmayalım bile. Tamam abi, cehennemler 3 seviyeye çekmiş, güzel. Hemen şöyle saldır diyelim, çok taktik düşünmeden. Yapacağımız şey belli çünkü. Şöyle atalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tamam, gayet güzel oldu. Şöyle gönderelim. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Direkt spamlıyorum ya, hiç düşünmeden. Taktik maktik yok yani, dümdüz. Tomruk atıcı zaten yolu açacak. Klan kalesi dolu muydu ona hiç bakmadım ya. Keşke baksaydım. Neyse birazdan öğreniriz. Şu an doluysa çıkması lazım. Sanırım boş, evet. Zehirler elimde patlayacak gibi. Ya da kraliçe var ya. Rakip kraliçe atabiliriz aynen. Öyle yapabiliriz. Bugün bu çektiğim 3. video. Yoruldum mu? Aslında yorulmadım ya. Eğleniyorum yani. Oyun oynamaktan ben zevk alıyorum bu arada ya. Var mı benim gibi olan ama bilmiyorum. Şurada iki tane büyücü kulesi, bir tane de bomba kulesi var. Şu arka tarafta pek bir şey yok. Oradan hızlı çıkabiliriz. Barbar Kral'ın yeteneğine birazdan basabilirim. Şu duvarları biraz daha yaklaşsın diye bekliyorum. Aynen şöyle. Çünkü duvar açma yeteneği var. Bayağı iyi ya. Harbiden iyi. Her gördüğümde şey oluyor yani. Beni benden alıyor. Şuradaki çift top cadıları yiyecek maalesef. Evet, güzel bir savaş oldu. Kolay da bir savaş oldu açıkçası. <clears throat> Hadi abi, hadi çabuk. Daha üst taraflara bakacağız. 97, 98, 99. Son top da düşer ve 100. Dönelim hemen. Şöyle kaleyi ben doldurayım ya. Şöyle doldurdum. Belediye 11 hesaba geçelim. Oy oy. Bunda da en üste bakacağım belediye 11 ile. Zirael 24'e saldırıyor. Saldırsın bakalım. Ben şöyle 20 numaraya bakayım. Evet, bu köyü bizlik. Bunda ben kraliçeyi acaba içeri sokabilir miyim ya? Eğer ki içeri sokarsam şu alev atıcıyı yukarıdan bırakacağım. Oradan güzel temizlik yapar alev atıcı. Kraliçeyi de burayı temizleriz. Klan kalesi zaten boş. Zehri yine çıkartalım. İyi baktık. İyi ki aklıma geldi yani. Şöyle bir tane buz. Tamam.
Hemen şöyle saldır diyeceğim ya. Çok düşünmeme gerek yok. Zaten 5 tane sinsi goblin vardı. Evet. Bir tane şuradan atalım. Şu iki tane şuradan atalım. Şuradan kırıcıyı atalım hemen. Ve sinsileri de gönderdim. Şu yukarıdan da alev atıcıyı bıraktım. Hatta bir tane balon bırakalım oradan ya. Ne olur ne olmaz. Eyvah, buraya bebek atacaktım, unuttum ya. İçeri girmeyecek misin kraliçeciğim? Sinsi bıraktım. Kırıcı bırakacaktım şöyle. Biraz yamuk gidiyor. Ah be. İçeri gir. Aa, girdi, tamam. Çok kastım ya kendimi. Neyse, soktuk içeriye, ona bakalım. Tam cehennemle düşecek. Şu barbar kralın oraya yaklaştığında bir tane öfke atacağım. Acele etmiyorum yine. Hatta bir balon daha bırakayım. Bayağı içeri girdi çünkü şifacılar da. Barbar kral yaklaşıyor. Yaklaşıyor mu? Şöyle bıraktım abi. Şurada iki tane şey var. Bomba kulesi. Ama orada bence çıkarız ya bu arada. Şu kırıcı atsam evet orayı kırar. Neyse, şu rakip kraliçeyi de indirsek iyi olacak da şöyle saldırıya başlayalım. Çok da süre kaybetmeyelim. Hemen şöyle bıraktım. Bir buraya bir buraya bıraktım. Şuraya bir tane erkenden atayım. Çünkü iki tane şey var orada. Bomba kulesi sıkıntı olacak bize. Olabilir daha doğrusu. Bir tane de öfke attım. Şöyle yeteneği bastım. İyi, biraz koruduk gibi ya. Güzel oldu. Alev atıcı hala çalışıyor. Şuraya bir tane daha okçu bırakalım. Orayı temizlesin. 3 tane buzum var abi. Şu şeye bol bol atacağım. Tekli şey, çoklu cehennem ve büyücü kulesi X yayına. Bir tane daha atabilirim. Şöyle yolladım onu da. Öfke kulesi, öfke büyüsünü kullanmama gerek yok gibi. Aynen indirdiler abi. Tam bir tane X yayı kaldı, ağır savunma. O da düştü. Yukarıyı zaten okçular, titan falan temizliyor kraliçe. Alt tarafta da madenciler var. İki tane de binici var. Evet, burayı da temizledik. Şöyle yeteneğe basacağım. Diyecektim ki savaş bitti. Tamam. Hemen şöyle basalım. Şuradan da zehir alalım da ne olur ne olmaz. Şimdi 3. hesaba geçelim. Belediye 12 hesaba. Ordusu hazır zaten. Tamam. Şöyle bir hemen gözlük yapalım. En üstteki köylere. Köyüne. Bu var ama bu ne alaka burada belediye 13. Bu bir tek düşükmüş. Ona es geçelim. Evet, burası daha zorlu. Bunda ne yapalım? Belediyeye yürütsem kraliçeyi iyi olur. Alev atıcıyı da biraz şuna doğru göndersem şu topu alır, şuna döner. Buradan bu koruyucuya gelir belki. Oradan da kartala doğru yavaş yavaş gitse olur benim için. Şöyle hemen zehri çıkartalım aklımızdayken.
Buzu aldım. Evet ordu hazır zaten. Hemen şöyle saldır dedim. Önce kraliçeyle başlayalım. Şuraya bir bebek, şuraya iki sinsi. Bir kırıcı, bir balon. İçeri girer diye umuyorum. Şu köşeden bırakmadan önce bir okçu bırakayım. Temizmiş, tamam. Şöyle bıraktım. Şuraya bir sinsi daha bıraktım yukarıda. Kraliçeye şu an bir şey atmama gerek yok gibi. Belki barbar krala şey atabilirim. Hatta atalım ya. Çok canımızı yakmasın. Gerçi hasar vermiyor bile ama olsun. Neyse. Devam edelim. Kasırgayı da çıkardık erkenden. O da çok iyi oldu. Şurada iskelet tuzağı falan çıkmazsa alev atıcı baya baya çalışacak orada. Tutacak bir şey yok çünkü onu. İki tane tekli cehennem, bir tane çoklu cehennem varmış orta kısımda. Hadi bakalım. Şu arkaya bir tane okçu bıraktım. Şuradan bir tane daha balon bıraktım. Şimdi evet belediyeyi vurmaya başlayacak kraliçe. Bir tane yetenek öfke attım hızlıca. Şuraya bir sinsi atalım. Oradan ayrım yapalım. Şöyle çünkü saldırıya başlayacağız. Aynen öyle. Şöyle saldırıya başlayalım. Şöyle gönderdim abi. Bir kırıcı daha atalım kral için. Kraliçe orada kalsın. Acele etmesin, onun gerek yok şimdilik. Barbar krala basalım. O dışarıyı hemen temizlesin abi. Şu içeriye gönderelim biz orduyu. Şöyle bir tane buz attım. İyi mi attık? İyi atmışız. İki sayını da dondurabildik. Yeteneği şöyle basacağım. Şöyle bastım abi. Şuraya bir tane öfke attım hızlıca. Çıkalım oradan. Bir tane de şu şekilde şifa attım. Şurada rakip kraliçe var. Aa, benim kraliçeye bak. Nereye kadar dolaşmış gelmiş. Vallahi helal, iyi çalışmış. Bir tane buz kaldı. Onu da şuradaki büyücü kulesine gönderdim. Şifacıların bir tanesi hayatta ama o da ölecek şimdi. Hava savunmasının menziline girer birazdan. Güzel üçledik burayı da. Gerçi savunmaları bunun düşüktü ya. Ben anlamadım ki abi nasıl köy basıyor bunlar. Hızlı hızlı basıp geçiyorlar herhalde. 94, 95 olacak. 96, 97. Şu hava savunması da iner. 99, 100. Çok güzel. Öfke büyüsünü kullanmamıza gerek bile kalmadı. Çok güzel işledik. Şöyle kaleyi dolduracaktım. Ne diyor abi? Şunlardan basalım hemen hızlıca. Nereye bastım abi ben? Bir şeylere bastım ama <laughs> kaybettim, göremedim. Neyse hiç önemli değil. Şöyle belediye 13 hesaba geçelim.
Bakalım bizi zorlayacak belediye 13 var mı? Bir de rakibin üst köylerine bakayım bir. Buraya belediye 15, buraya belediye 14'te, buraya belediye 14'te, şuraya belediye 13'te saldırabiliriz o zaman. Evet, böyle bir düzeni varmış. Kaya saçarın bir tanesini de buraya koymuş. Ne alakaysa. Kalesi boştu zaten. Şu bomba kulesinin orada eğer ki dev bomba yoksa oradan güzel değer alırız bence. Hatta saldırıyı da öyle yapalım. Şöyle gönderdim. Başlattım pardon, gönderdim demişim. Şimdi gönderdim. Hadi bakalım. İyi gidiyoruz. Şöyle indirdim abi. Abi dev bomba çıktı, eyvah. Ama ölmediler mi? Ölmediler. Demek ki seviyesi düşükmüş. Bassaymış abi, yapacak bir şey yok. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sonuncu da gönderdim. Şuradaki topu keselim hızlıca. Şuradan saldırıya başlayalım. Ejderler çok yukarı kaymasın diye öyle yaptım. Şurada tekli cehennem var. Orada da var ama neyse şuradan kahramanları gönderelim bari. Ejderler bir tık iç kısımdan gitsin. Kör noktası var mı? Bir tane şuraya, bir tane şuraya bıraktım. Bir tane şuraya, bir tane şuraya bıraktım. Tamam, herhalde hepsine bıraktık. Barbar Kral'a basabilirim çünkü tekli yakalayacak onu. Şöyle basalım hatta. Aa, burada da varmış bir tane tekli cehennem. Onu görmemiştim. Şöyle şampiyonu bıraktım çünkü o orada ejder birincisini yakalamış gerçi. Neyse indirelim erkenden. İyi olur. Hadi indir abi. Bir tane daha vur. Harikasın. Yeteneğini kullanmadık en azından. Şöyle koruyucuya bastım. Şeyi vurmaya başladı kaya saçar. Şu arkaya bir tane daha okçu bıraktım. Temizleyerek gitsin. Arkada bir şey kalmadı. Şuradaki tekli cehennem var. Bir de kaya saçar var. Biraz zorluk çıkartabilecek birim. Savunma. Şampiyon yeteneğiyle de zaten baya baya indireceğiz orayı. Şurada bir tane top var. Geri döner muhtemelen. Aynen geri döndü. Şöyle yeteneğe basalım, zaten 4 savunma kaldı geriye. Hop. Bitti abi. Çok güzel. Bunu da güzel bitirdik. 95. Şöyle kraliçeyi basalım ya. Ne erken şeyine bekletelim ki. Zaten üçledik. 98. 99. Bu rakibe muhtemelen 90 atarız. Dünkü rakibe 89 attık ama klanda bir ligde bir rakip var arkadaşlar. Abi adamlar full 90 atıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yani hiç bir tane bile kaçırdıkları yok yani. Şöyle ben doldurdum kaleyi. Şöyle diğer belediye 13 hesaba geçelim burada.
Tamam. Ordusu aynı zaten. Şöyle alta doğru devam edeceğiz artık. Ne yapsak ne yapsak. Bunun kaya saçarı yokmuş bu arada ya. Tamam, şu nereye kadar görüyor? Bunu neredeyse görmüyor gibi. Onun üzerine doğru saldıracağım. Büyük güçlendirme basmaya gerek var mı? Kahramana pardon. Gerek yok ya. Şöyle saldırdım direkt. Tazıyı ittirecek mi? İttirmedi tazıyı bu arada. Tazının bir an önce patlaması lazım ama herhalde patlamayacak. Şöyle indirdim ben de. Tazı gitsin buradan. Ya şaka. <laughs> Şaka mısın abi? Yine gittik tazıyı şeyini klonladık ya, köpeklerini. Cık. İnanılmaz ya. Her seferinde istisnasız klonluyoruz yani. Neyse 2, 3. Belediyeyi indirsek iyi olacak be. Süper okçular. Tamam. Oradan neyi indireceksiniz? Tekli cehennemi indiremeyeceksiniz gibi. O zaman şu kartala doğru mu başlayalım? Kartala doğru başlayalım ya şu şekilde. Aynen. Şöyle şurada bir kör nokta gördüm. Bir tane burada var. Şurada iki tane bıraktım. Şu neyse tamam. Ya bu ejderler niye buraya geldi acaba? Neyse çoklu cehennem en azından ejderlerimizi kavurmayacak. Tekli gibi. Rakip kral ve benim kral ve kraliçem dışarıya temizlediği için ejderler içeriden güzel gidiyor. Şampiyonun da yeteneği zaten elimizde. Koruyucu da elimizde, daha hiç kullanmadık. Kullanmama da sanki gerek yok gibi ya. Acele etmiyorum. Tam burayı üçledik, çok güzel. Şöyle yeteneğe basalım. Şöyle koruyucuya şampiyona basalım. Bitti zaten. Burada bir koruyucu altarı varmış. Hop 98, 99 ve 100. Çok güzel. Şöyle aldım abi. Diğer hesabı hemen şöyle. Nerede bu? Burada. Geçtim. Bunda da aynı. Kahraman güçlendirme basmayacağım ya. Galiba. Bakayım rakibe de. Evet basmayacağım. Bu nereye kadar görüyor? Bomba kulesini oraya kadar ama zaten oraya geçince indireceğim ben de. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Şuradan gönderelim. Şuradan da Zeppelin'i gönderelim. Şeyin üzerinde bomba kulesini hafif geçince açacağım. Tazı şeyini klonlamayalım bu defa. Şöyle çok iyi. D bomba da çıkmadı. Şöyle 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sonucu da gönderdim abi. Yine tekli cehennemler var. Ne yapsak ki? Tekli cehenneme doğru mu başlasak? Öyle yapalım o zaman. Şu yukarıdan başlayalım hemen. Şu kahramanları şu kenardan bıraktım. Şampiyonu, koruyucuyu bıraktım.
Kör nokta var mı? Şurada var, şurada var. Bir tane şuraya bırakalım. O ikisini alır herhalde. Evet. Şu tekli cehennem yeteneksiz bir çıkabilirsek oradan iyi olacak ya. Koruyucu yeteneğini basmadan. Çıkabiliriz diye düşünüyorum. Şu alt tarafta göndereyim abi. Şu çok tekli cehennem ejderleri falan öldürmesin. Orada temizlik yapacaklar daha. Oy oy. Benim kralım ne yapıyor? Eyvah, kraliçeyi yakalamış burada. Kaç abi, kaçamadın. Neyse, sıkıntı değil. Şöyle koruyucu yeteneğe de basalım. Son tekliyi de çıkaralım oradan. Abi burada şampiyon bu arada 9 seviye. Ben bunu unuttum. <laughs> 25 diye oradan gönderdim. Neyse, aldık bir şekilde. Önemli değil. Zaten arkadan temizlik yapan okçu ve ejder var burada. 1,5 dakika oldu daha. Güzel işledik burayı da. Ya rakipler düşük artık yani. Bir o işte full atan rakip var. Biraz onlar dişli sanırım. Ya çok iyi oynuyor ya da köyleri bayağı güçlü. Köylerine de bakmamıştım bu arada. %100 oldu. Çıkalım hemen. Belediye kaç? Şimdi bitti mi? 3 tane belediye 13, belediye 12, belediye 11, belediye 10. 6 tane yaptım. 3 tane kaldı. Şöyle doldurdum kaleyi de. Önce hangisiyle yapalım? Abdurrahman Köy'le yapalım o zaman. Nerede? Burada. Buna da bir şey bassam mı? Bir dakika, köye bakayım o zaman. Abi gerek yok ki ya. Kahramanlar çok rahat yeter yani. O yüzden basmayacağım. Belki diğer savaşlar için lazım olur. Şöyle gönderdim. Şuradan da gönderdim. Şu X kare iksir deposunun üzerinde falan açarız. Oradan kaya saçar, kartal, belediye binası. Güzel bir değer var. Şöyle indirdim. Şu köpecikler klonlamayalım artık. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3. Şu kraliçeyi de indirsek çok güzel olacak. <laughs> Çok güzel ya. Harbiden çok güzel oldu. Şuradan 2 balon atalım hadi şöyle. 3 mü attım? 3 attım herhalde, emin değilim. Şöyle ejderleri de gönderdim. Şu yandan da kahramanları attım. Şuraya 2 okçu, şuraya bir tane attım. Şu yukarıya bir tane attım. Bir de şu köşeye attım. Hızlıca buradan da çıkalım. Bir tane tekli cehennem var yukarıda. 2 tane X şey var, hava kara. Şurada yeteneği basacağım. Şöyle bastım abi tam kaya saçar vururken.
Güzel. Oradan da çıkacağız. Şu arkadan şampiyon atmak istiyorum aslında ya. Aynen, ordu gelene kadar oradan temizlik yapsın o da. Benim barbar kral niye bu kadar geride kaldı ya? Benim kral nerede bu arada? Ben mi görmüyorum? Ordunun içinde galiba. Yok vallahi görmüyorum. Ha, içindeymiş. Aynen. Şöyle yeteneğe basalım da bir an önce hızlansın o ya. Orduyu orada çok eritmeyelim. Zaten son Tesla ve top kaldı. Şöyle bastık, hop bitti. Kasırgayı da buraya koymuş. <laughs> Garibim ya. Şöyle son iksir deposu da düştü. %100. %100 enerji. Şöyle orduyu doldurdum. Son ne kaldı? Halil kaldı. Bir de ikinci Letmikisyu kaldı. Bunun da askerler maksimum olduğu için hiç şey yapmaya gerek yok. Evet. Bu nereye kadar görüyor abi? Şu hava savunmasını görmüyor. Çok iyi. Belediye biraz bir tık geride ama Klan Kalesi yine boş olduğu için hiçbir sıkıntı çıkarmayacak bize. Oo, şöyle gönderdim. Arkasından Zeppelin de bıraktım. Şu Barbar Kral'ın altarının üzerinde açabiliriz. Erken patlamazsa Zeppelin. Şöyle. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sonuncu da gönderdim. Şu kraliçe falan düşse iyi olurdu da. Neyse, hiç önemli değil. İki tane cehennem olduğu için buradan biraz yayarak bıraktım orduyu. Şuradan kahramanları bırakalım. Bunda kör nokta var mı? Yok gibi sanki. Her yerde savunma falan filan var. Falan filan var. Şuradan şampiyon attım. Şu rakip kraliçe düşsün bir an önce. Şuradan destek atalım. Şurada bir tane kör nokta varmış. İki tane okçu bıraktım. Şuradan bıraksam. Aa, orası da iyiymiş. Şöyle bir tane daha bıraktım. Koruyucu yeteneği nerede? Buradaymış. Şöyle yeteneğe bastım. 3, 4. Aa, bir tane okçu kulesi kalmış. Bir tane de burada top varmış. Şöyle krala da bastık. Bunda da şey aynı yerdeymiş. Kasırga. Şöyle yeteneğe bastım. Hiç gereksiz. 99 son altın depo madeni de düşer. %100. Çok güzel. Şöyle bastım orduyu tekrar. Klan kalesine ben doldurayım. Şu altın <clears throat> taş kutusunu da açalım. Ne kaldı? Şurada ikinci Letmikisyu demiştim. Şuradan bastım abi.
Tamam. Buna güçlendirme basacağız. Ordu güçlendirmeyi de hadi basalım ya. Lazım değil aslında da kullandığım ordu max. Ya da olsun. Bunda düzen aynı. <laughs> Bu ne abi? Niye hiç düzen değiştirmemişler ya? Saçma sapan. Bunda kalesi boştur. Tamam. Aynı taktik ya. Bu defa buradan saldıracağım ama burada biraz daha fazla birim var gibi. Ve boşluk olmadığı için Zeppelin sağ salim inecek. Hadi. Şurada indirdim. Öfkeyi de attım. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Fena çıktı orada ya kasırga. Ben demedim yine yukarı koymuşlardır aynı düzen diye ama ters köşe olduk biraz. Neyse hiç önemli değil ya. Üçleriz diye düşünüyorum. Umarım. Şu şeyden başlayalım. Şu tekli cehennemden. Hızlıca. Şu nereden bırakalım? Şu yukarıdan bırakalım. Orduyu içeri doğru yönlendirmiş olalım. Bir tane okçu buradan. Var mı başka? Şu köşeye bırakalım bir tane. Şu tekli cehennem var orada. Diğer kayasıçar da düşmedi ya. Bu nasıl düşmedi abi? Şöyle yeteneğe bastım. Şuradaki ejder ölmesin diye. Kraliçeye odaklanmıştı çünkü ona. Şu arkadan şampiyonu gönderelim. Orduya destek olsun en azından. Şu içerideki tekli cehennem canımızı baya baya yakacak bu arada. Şurada da var bir tane tekli cehennem. Şu şampiyon ölmezse eğer oraya kadar iyi bir şeyler olma ihtimali var. Barbar Kral'a basalım mı? Bir tık daha bekletebiliriz gibi. İnşaatçı kulübelerini kraliçe indiriyor. Tamam, aslında orada duvara takılması bir tık iyi oldu diyebilirim ya. Benim şampiyona odaklandı şimdi şey. Tekli. Şöyle yeteneğe bastım. Düşmedi. Ama ejderler düşürür onu. Aynen. Benim kraliçe de şimdi alacak. Şöyle bastım yeteneği. Çok da canı gitmesin. Şurada bir tane altın deposu kaldı geride. Ona da askerler döner diye düşünüyorum. Evet. 98. 98. Depoların da canı bayağı yüksek. O yüzden ölmüyorlar. Güdümlü çıktı ama Allah'tan öldürmedi onu. Daha fazla <laughs> beklemek istemiyorum. Bir an önce bitsin. Evet, %100. Tamam. Çok güzel oldu. Evet, ben şu an 9 savaşımı da bitirdim. Buradaki arkadaş da 3 yıldız atmış bu arada. Elinin de eline sağlık. Hemen şöyle saldırısına bakalım. Zaten belediye 13, belediye 11'e saldırmış. Ejder, elektro. Elektro ejder yıldırım. Tamam. Şurada bir tane laboratuvar çıkmış boşa. Ha, gerçi bu tamam ya, bu değer hesapmış, tamam. Evet arkadaşlar, bugün de tamamladık güzel şekilde. Hepsini 3 yıldız attık. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.